Küresel limit aşım günü, dünyanın bir yılda yenilenebileceği doğal kaynakları tükettiğimiz günü işaret eder. Başka bir deyişle bu tarihte gezegenimizin bize sunduğu tüm kaynakları tüketmiş olur ve yılın geri kalan kısmında gelecek nesillerden borç alarak yaşarız. iki bin yirmi dört yılında küresel limit aşım günü, yani dünyanın bir yılda yenilenebileceği doğal kaynakları tükettiğimiz gün bir Ağustos olarak belirlendi. Buna göre küresel limit aşım gününü daha geç bir tarihe kaydırmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygun olmaz? Az tüketmek, tamir etmek gibi alışkanlıklar edinmek. Evet, burada küresel limit aşım gününü daha ileri bir tarihe atabiliriz böylelikle. B. Yenilenebilir enerji kaynakları yerine fosil yakıt kullanımını tercih etmek. Ee, burada küresel limit aşım gününü daha öne çekeriz. Yenilenebilir enerji kaynakları kullansaydık ileri tarihe kaydırma durumumuz olacaktı. Cevabımız o nedenle B şıkkıdır. Diğer şıkları inceleyelim. Atık üretimini azaltmak ve geri dönüşümü teşvik etmek. Atık üretimini azaltıp geri dönüşümü teşvik ettiğimizde yine küresel limit aşım gününü daha ileri tarihe taşıyabiliriz. D. Toplu taşıma kullanmak ve özel araç kullanımını azaltmak da olumlu bir sonuç yaratacaktır. Cevabımız B şıkkıdır.